Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş dünya devinden alıyor, eski gözdesine yeniden talip oldu. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken ekipler listelerini hazırlıyor. Hareketli geçmesi beklenen Beşiktaş'ta ise eski gözde yeniden gündemde. Futbol A takım sorumlusu Serkan Reçber listede yer alan oyuncularla ilgili görüşmelerde bulunmak için yurt dışında. Siyah beyazlar yapılacak takviyelerde sol bek, stoper ve orta sahaya öncelik veriyor. Kara Kartal'ın stoper adayları arasında Chelsea'de forma giyen Axel Disasi de var. Fransız yıldız 2023 yazında Monaco'dan Chelsea'ye 45 milyon euroya geldi. Bu sezon İngiliz deviyle maça çıkmayan Axel Disasi'nin kulübüyle kontratı 2029'da bitiyor. Sağ bekte de oynayabilen 1.91 boyundaki Axel Disasi Fransa milli takımında 5 maçta oynadı. Yaz döneminde Beşiktaş'ın gündemine gelen Axel Disasi'nin yanı sıra Napoli forması giyen Amir Rahmani de siyah beyazlarla ismi geçen futbolculardan biri. Fransız savunmacının durumu yakından takip ediliyor. Yönetimin bu kritik bölgeyi deneyimli ve fizik gücü yüksek bir isimle doldurmak istediği aktarılmış. Chelsea'de toplam 61 maçta görev yapan 27 yaşındaki Axel Disasi bu maçlarda 5 gol kaydetti, 2 de gol pası verdi. Yurt dışı basını kaynaklarında Lyon yönetiminin Chelsea'den Axel Disasi ile iletişime geçtiğini aktarmış. 27 yaşındaki Fransız milli futbolcu sezon sonuna kadar kiralanabilir ancak kalıcı bir transfer için potansiyel olarak daha ilginç başka seçenekler de var. Bu sezon Chelsea için oynamadığı için Lyon'un oyuncunun formu nedeniyle hamleyi sürdürüp sürdürmeyeceği belli değil. Chelsea'nin Axel Disasi'yi satması gerekiyor. Ocak ayında defans oyuncusu üzerindeki kayıplarını azaltmaya ve ondan kurtulmaya çalışacaklar. Oyuncu kariyerini düzenli fırsatlarla da yoluna sokmak için çaresiz olabilir. Bu arada Lyon'un savunmada gelişmesi gerekiyor. Durumun nasıl geliştiğini görmeye devam ediyor. Hareket tüm taraflar için ideal olabilir denilmiş. Chelsea'nin oyuncu için bir prim tutması pek mümkün görünmüyor. Onu makul bir fiyata satmaya bakabilir. Kulüpler defans oyuncusundan kurtulmak için çaresizliklerinin farkında olacaklar ve kimsenin onun için prim ödemesi muhtemel değil. Axel Disasi geçmişte Monaco ile Fransa'da kendini kanıtladı. Lyon'u geliştirebileceğine şüphe yok. Clinton Mata ve Niakate 10 gün içinde Afrika Uluslar Kupası'na gidiyor ve Lyon savunma birimine daha fazla derinlik katmak istiyor. Chelsea defans oyuncusu onlar için ideal olabilir. Düzenli olarak oynamak için çaresiz ve başarılı olma açlığı Fransız takımı için büyük bir bonus.
İki kulübün şimdi bir anlaşma yapıp yapmayacağını görmek ilginç olabilir. İngiliz kulübünde yedek kulübesinde oturmak oyuncu için çekici olmayacak ve uzun vadeli geleceğini hızlı bir şekilde çözmeye çalışacak. Axel Disasi 1.91 boyunda ve bu fiziksel avantajını özellikle hava toplarında etkili bir şekilde kullanıyor. Uzun boyunun yanı sıra güçlü fiziği ve dayanıklılığı sayesinde hem savunma hattında güven veriyor hem de duran toplarda hücuma destek sağlıyor. İkili mücadelelerde sert, top kapmada ise zamanlamasıyla etkili bir oyuncu. Axel Disasi'nin ana mevkisi sağ bek olarak görünse de esas olarak bir stoper olarak oynuyor. Çok yönlü yapısıyla gerektiğinde savunmanın sağ kanadında da görev yapabilen oyuncu özellikle üçlü savunma sistemlerinde geniş alanı iyi kapatmasıyla öne çıkıyor. Oyunun her iki yönüne katkı sağlayabilecek düzeyde taktik disiplini var.